Herkese selamlar. SosyalBilgiler VIP kanalına hoş geldiniz. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler kazanım testlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dilerseniz hep birlikte başlayalım. Türkiye fiziki haritasından yararlanılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Evet, fiziki haritalarda renkler bize yükselti basamaklarını gösteriyordu. Yükselti değerlerini. Kahverengi yerler dağlık ve engebelik alanları gösteriyor. Yeşil alanlar ise ovalık, düzlük alanları gösteriyor. Bu yüzden sorumuzun cevabı ışıklara göz attığımızda yükselti basamakları olduğunu net olarak görürüz. İkinci soru. Özel konu bir yerin okyanuslara, denizlere, boğazlara ve komşu ülkelere, yükselti ve yer şekillerine, yeraltı ve yerüstü zenginliklerine göre konumudur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konumuyla ilgili değildir? Farklı iklimlerin görülmesi özel konumuyla alakalıdır. Üç tarafının denizlerle çevrili olması özel konumla ilgilidir. Petrol ve doğalgaz zengin ülkeleri komşu olması yine Türkiye'nin özel konumuyla ilgilidir. Ancak matematik konum kuzeyden güneye gidildikçe sıcaklığın artması Türkiye'nin matematik konumuyla alakalıdır. Enlem dereceleriyle alakalıdır. O yüzden ikinci sorunun cevabı Ceyhan. Üçe bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kutup ikliminin özelliklerinden değildir? Hava sıcaklığı yıl boyu 0 derecenin altındadır. Doğru. Temel geçim kaynakları tarım ve hayvancılıktır. Hayır, tarım ve hayvancılık yapılamaz. Tarım yapılamaz daha doğrusu. Çünkü toprak diye bir şey yok, buzul var. Eskimo'lar kutup ikliminin görüldüğü yerlerde yaşarlar. Doğru. Köpeklerin çektiği kızaklar önemli ulaşım aracıdır. Doğru. Burada cevabımız Bursa seçeneği oluyor. O yüzden dikkat edelim. Dördüncü soru. Yukarıda verilen Türkiye haritası üzerinde gösterilen iklim tiplerine ait doğal bitki örtüsü sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şöyle haritayı yorumladığımız zaman Türkiye'de görülen 3 iklim türü vardır. Karadeniz ve Marmara'nın kuzeyinde Karadeniz iklimi görülür. Ege ve Marmara'nın güneyinde, Ege bölgesinde ve Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimi görülür. İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da ve Marmara'nın bir kısmında karasal iklim görülmektedir. Bu bitki örtülerini soruyor. Karadeniz ikliminin bitki örtüsü ormandır. Karasal iklimin bitki örtüsü bozkırdır. Akdeniz ikliminin bitki örtüsü makidir. Buna göre cevabımız Bursa seçeneği oluyor. Beşinci soruya bakıyoruz. Erzurum ve İzmir arasında sıcaklık farkı aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Ben Erzurum'un ilçesi olan Oltu'da yaşıyorum. Kışları çok soğuk geçtiğinden İzmir'deki dedemin yanına gidiyorum. Burada kışlar daha ılık geçiyor. Hatta bazen küçük bir ısıtıcı ile kışı geçirdiğimiz oluyor. Burada yükselti basamakları oldukça önemli. İzmir'in Erzurum'a göre daha batıda olması ile ilgili değil. İki şehrin arasında uzun mesafenin bulunması alakalı değil. Erzurum'un yükseltisinin İzmir'den fazla olması Erzurum'un daha soğuk geçmesini sağlar.
İki şehrin enlem derecesinin birbirine yakın olması, bu da çok etkili değildir. Asıl etkili olan faktörü belirtmiş olduk. Türkiye'de bulunan bir dağın güney yamacındaki bir köyün sıcaklığının kuzey yamacındaki köye göre fazla olmasında etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisidir? Yani güneyin daha sıcak, kuzeyin ise daha soğuk olması burada güneşin geliş açısıyla alakalıdır. Bu güneşin geliş açısına da biz ne diyoruz? Özel bir adı var bunun, bakı. Güneşe dönük yamaç demek. Yani güneş ışığını fazla alan yer daha sıcak olur. 7. soruya bakıyoruz. Türkiye'de bitki örtüsünün çeşitli olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Türkiye'deki bitki örtüsünün çeşitli olmasının sebebi. Dağların doğu batı yönüne uzanması, yükseltinin fazla olması, üç kıta arasında olması, iklimin çeşitli olması. Evet, bitki örtüsünün çeşitli olması burada iklimin çeşitli olmasıyla alakalıdır sevgili gençler. 8. soruya bakıyoruz. Buna göre iki ülkenin hangi bakımdan benzer olduğu söylenebilir? Türkiye'yi araştırma için gelen bir grup öğrenci Türkiye ile Yunanistan'ın bitki örtüsünün büyük oranda benzer olduğunu görmüştür. Çünkü Akdeniz kıyısında yer alan iki ülke, ülkelerin kapladığı alanla alakalı değildir. İklim özellikleri görülmesi benzerdir. Yer şekilleri, ekonomi değil. İklim özellikleri benzer olduğu için bitki örtüsü de benzer olacaktır. 9. soru. Buna göre Akdeniz ikliminin hakim olduğu kıyı bölgelerde aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin gelişmesi beklenmez? Akdeniz ikliminin hakim olduğu yerler. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Daha çok yaz turizmi gelişmiştir. Seracılık ve tarım gelişir. Kış turizmi olabilmesi için kar yağışının olması gerekir. O yüzden Akdeniz ikliminde çok görülen bir şey değildir. O yüzden Bursa cevap. 10. soruya bakıyoruz. Bu iklim türünde aşağıdaki fabrikalardan hangisinin kurulması daha uygundur? Türkiye'de yaz mevsiminin kurak geçtiği ve kış mevsiminin soğuk ve karlı olduğu iklimlerde tahıl üretimi yapılmaktadır. Tahıl. Meyve suyu fabrikası, zeytinyağı fabrikası, çay fabrikası, un fabrikası. Tahıl üretiminin olduğu yerlerde daha çok un fabrikaları yaygındır. Özellikle İç Anadolu bölgesinde. 11. soruya bakıyoruz. Yukarıda bazı özellikleri verilen maden hangisidir? Artvin, Kastamonu, Diyarbakır ve Elazığ illerinde rezervleri bulunmaktadır. Kolay işlenebildiği ve iletken olduğu için yaygın bir kullanım alanına sahiptir. Elektronik ve elektrik alanında süs eşya yapımında kullanılmaktadır. Bor mudur? Hayır. Boksit midir? Hayır. Lignit midir? Hayır. Cevabımız bakır olacaktır sevgili gençler.
Gelelim son soruya. Buna göre aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olan akarsu elektrik üretimine daha uygundur? Akarsular üzerine yapılan barajlar sayesinde elektrik enerjisi elde etmek mümkündür. Fakat bunun için akarsuların bazı özelliklere sahip olması gerekir. Yükseklik ne kadar fazlaysa, ne kadar yüksekten dökülüyorsa enerji üretimi de o kadar fazla olur. Denize dökülen mi, uzunluğu kısa olan mı, akış hızı fazla olan mı, tarımsal sulama için akış hızı fazla olması, yani yükseklik belli bir ivmelenmesi gerekir. Bu yüzden cevabı Ceyhan olacaktır sevgili gençler. Buraya kadar dinleyen herkese çok teşekkür ederim. Daha fazla örnek videolar için oynatma listelerine göz atabilirsiniz. Bir de shorts videolarında dikkatinizi çeken videolar var. Onlara da muhakkak göz atın. Beni desteklemek istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.